Evet sayın seyirciler, haber bültenimizi sonlandırmadan önce sıra dışı bir haberle karşınızdayız. Flash bir konuk. Emirhan Karaaslan. Buyurun Emirhan Bey. Hoş geldiniz. Buyurun lütfen.
Merhabalar. Teşekkür ederim.
Abim ne yapıyor ya?
Hanzade Hanım. Hanzade Hanım bir saniye lütfen.
Tamam, tamam.
Değerli izleyiciler, bilindiği üzere bir süredir Emirhan Bey'in eşi Azra Karaaslan ile ilgili çeşitli spekülasyonlar var. Kendisi canlı yayında hem bu iddialara yanıt verecek hem de yapacağı çağrı ile gündemi sarsacak. Sözü size bırakıyorum. Buyurun.
Öncelikle söze nasıl gireceğimi bilmiyorum. Ben size yalan söyledim.
Annem nerede?
Bilmiyorum.
Eşim Azra Karaaslan Amerika'da değil. Bir ameliyat geçirmedi. Çok gizli tutulan bir operasyonun açığa çıkmaması için sizlere yalan söylemek zorunda kaldım. Eşim Azra Karaaslan tam 70 gündür kayıp.
Kendisini bulmak için elimizden gelen her şeyi yaptık. Maalesef Azra'nın kaçırıldığını düşünüyoruz. Ve yardımınıza ihtiyacımız var. Belki sizlerin yardımıyla ben karıma, kızım annesine kavuşacak. Tekrar birlikte olacağımız günü dört gözle bekliyorum Azra.